Selam diyorum ve P U B G'mizi de giriyoruz. Arkadaşlar bugün P U B G Mobile Lite'da böyle teker teker söylüyorum ya, çok uzun oluyor. on dakika geçmiş bile. Tüh. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yapacağımız şey şu. Kar doksan sekiz kullanacağız ama full. Ondan sonrasında ama bakın full ama nişanımızı kullanmayacağız. Yani, yani dürbün dürbünü takıyoruz ya, orayı hiç kullanmayacağız. Ben orayı bilmiyorum çok. Yani çok da söyleyemiyorum ki zaten. Şöyle yapalım ve evet geldim arkadaşlar. Şimdi bakalım maça başlayıp geliyorum ben. Başla. Ama çok işime yaramaya başladı. elli iki dakika olmuş. Güzel. Başla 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 başla. Em ba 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 bam ba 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 ba. Ha, başladı. Tamam. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, maçımız şu anda başladı. Evet, dediğim gibi Kar doksan sekiz kullanacağız ama hiç nişan almayacağız. Nişan alırsak challenge'ımız biter ve güzel vuruşlar yapmaya sizin için çalışacağım. Hı, en sevdiğim yer. Aslında burayı çok sevmiyorum ama neyse. Burada Kar doksan sekiz de var ya. Tıkı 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 tıkı. Adamları tokatlıyorsun burada Kar doksan sekizde bu köşe çıktıysa. Falan Kar doksan sekiz. Ayı ayı ne cidden anasını satayım ya. Bakın arkadaşlar, şunlar var ya, bunları kullanmayacağız ve dürbünü de açmayacağız. Yani dürbün böyle kullanmayacağız. Hiç kullanmayacağız dürbünü. Evet arkadaşlar, maça başladık. Şimdi şöyle gidelim. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, adamlar beni vurdu. Çünkü şu yüzden kapıyı açıyorlar, kapatmıyorlar. Pa. Abi bak, gördünüz mü? Headshot attım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ama ya. Aa, aa, aa. Yallah. Yallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben çok iyi oynuyorum artık. Kar doksan sekizlerle.
Yallah. Şurada. Nereden gördüm? Asama. Anasının gözü. Kar doksan sekiz kullan. Arkadaşlar nasılım ama Kar doksan sekizde? Şerefsizler. Pamuksuz. Ne? Ne yaptım ben? Pamuksuz. Ne yaptım lan ben? Çek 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 çek. Oh yeah. Ya abi hileye bak. Canı o kadar az gitmiş ki. Arkadaşlar burada bir tane kullanıyorum. Üç hakkımız var. Üç hakkımızdan şu anda birini kullandım. Lan yerine dur lan. Tamam. Diğer hakkımızı da kullanacağım. Tamam. Diğer hakkımı da kullanmış bulunmaktayım. Şimdi bir hakkım kaldı.
Abi keskin nişancı gelin. Ay, arkadaşlar.
Nice shot!
Bir git.
Reloading!
Has.
Half of the match is over, and the red team.
Yaş. Tamam, diğerini kullanıyorum. Kullandım diğerini de. Abi yüz seksen de atamıyorum ki. Bak bir şey deneyeceğim. Şerro. Abi geliyor önüme, ondan sonra vurup kaçıyor. Hayvan. Abi. What the fail? Ben fail. Ben fail abi. Bak bir şey deneyeceğim. Tamam arkadaşlar, noskop atamıyorum. Bir daha kullanmam. Pardon. Ben ben şu anda yokum abi. Ben yokum ya. Ya ben ya gelin ya, aralıksız yapak sıkıyorsa.
The red team doesn't have a lot of time. I need a weapon.
Arkadaşlar dürbün kullanmadan oynuyoruz ya. Çok güzel. Hoppa.
Killing spree for the blue team.
Tamam arkadaşlar, bir daha kullanmıyorum. Bir daha kullanırsam vurdum.
I need a weapon.
Yallah. Arkadaşlar kar doksan sekizde yirmi leş yapıyoruz. Kaçırmayın.
The blue team
Agi be.
put
Tamam yirmi leş yapacağım. Yapacağım. Son bir leş kaldı ama.
Abi niye dokunuyorsun ya? yirmi leş çalınç yapıyoruz biz burada. yirmi bir leş mi? Ya bir yürü git ya. Yürü git. Kar doksan sekizde yirmi bir leş alamazsın. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama bu video beş like atıp bir de abone olursanız, çok az kaldı. otuz aboneye zaten. Beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay.